Türkiye Kupası birinci turunda Adana Demirspor beş Ocak stadında Bankasya birinci Lig ekiplerinden Elazığspor'u konuk ediyor. Maç öncesinde Şimşekler grubu tribünü görüntüde. Bu maçta yenilen takım Türkiye Kupası'ndan elenecek. Maçın orta hakemi Ali Şükrü Beldüz ilk düdüğünü çalıyor mücadeleye. Adana Demirspor başladı. İlk atak Mavi Lacivertlilerden Raşit sağ tarafa bıraktı. Savunma müdahalede bulunuyor Elazığspor'da. Sonrasında uzaklaştırıldı. Konuk takım atak geliştiriyor. Sağ taraftan ceza sahası içerisine girdi Ferdi Başo'da. Ortası içeri doğru kimse dokunamadı. Adana Demirspor atak geliştiren taraf. Uzun top içeri doğru. Kaleci Akın Tayfun Özkan'dan önce topun sahibi. Yine Adana Demirspor atağı var. Atak yönü sağ kanat. Orta içeri doğru. Arka tarafa geldi. Atak devam edecek ceza sahası içerisinde. Bir orta kaleci Akın'dan önce savunma uzaklaştırdı. Sonrasında ceza sahası dışına gönderdiler topu. Adana Demirspor sol kanattan geliyor. Yerde kaldı. Serbest vuruş Adana Demirspor'un. Maçta yirmi yedinci dakika iki kişilik baraj var. Raşit orta içeri doğru Tayfun Özkan topu ağlara gönderiyor. Adana Demirspor Türkiye Kupası'nda Elazığspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Tayfun Özkan uzun süren sakatlığının ardından Denizli Belediyespor maçının ikinci yarısında oyuna girmişti. Sarıyer maçında ilk on birde başladı ve üçüncü mücadelesinde golünü atıyor Tayfun. İşte golden sonra Şimşekler grubu bir kez daha görüntüde. Köşe vuruşu kullanıyor Elazığspor takımı. Savunma uzaklaştırdı ve maçın hakemi ilk kırk beş dakikanın son düdüğünü çalıyor. İlk yarıda tek gol var. Görüntüler maçın ikinci yarısından. İkinci yarıya konuk takım başladı. Elazığspor atak geliştiriyor. Kaleci kalesinden çıktı. Top ağlarla buluşuyor ancak maçın hakemi golü iptal ediyor. Kaleci Şener'e yapılan hareketi faul olarak değerlendirdi maçın hakemi Ali Şükrü Beldüz. Pozisyon bir kez daha ekranda. Maraton tribünündeki az sayıda taraftar bir araya toplandı ve Şimşekler grubu tribünüyle tezahürat yapıyor karşılıklı. Maraton tribünündeki taraftarlar. Serbest vuruş kullanıyor Elazığspor takımı. Kaleci Şener dikkatli. Vuruş geldi Şener'de top. Bu kez sol taraftan bir serbest vuruş daha kullanıyor Elazığspor'da beraberlik arayışları. Orta içeri doğru kafa vuruşu top ağlarla buluştu ancak golden önce ofsayt bayrağı havada.
İkinci golü ağlarla buluştu ancak ikisi de gol değeri kazanmadı. İşte tribündeki görüntüler ekranda. Adana Demirspor atak geliştiriyor. İkinci golü arıyor. Sağ taraftan içeri doğru şimdi Raşit dokunamadı. Boşta kaldı top. Tayfun Özkan karambol anında topu ağlara gönderiyor. Adana Demirspor Tayfun Özkan'ın attığı ikinci golle iki sıfır öne geçiyor kupada Elazığspor karşısında. Tayfun Özkan, işte gol bir kez daha ekranda. Golden sonra tribünde meşaleler yakıldı. Bir kez daha Adana Demirspor farkı arttırma peşinde. Tayfun Özkan bomboş durumda. Kale sahası ön çizgisinde topu out'a gönderdi. Günün en başarılı isimlerinden biri Tayfun Özkan Adana Demirspor'da. Şimdi Elazığspor takımı çıkarken yakalandı. Tayfun Özkan içeride vuruşunu yaptı, direkten dönüyor. Tayfun Özkan iki gol attı. Attığı kadar da kaçırdı Tayfun. İşte pozisyon. Ve maçın hakemi son düdüğü çalıyor. Kupada iki gol, iki gol Tayfun Özkan'dan. Adana Demirspor tur atlıyor. Elazığspor ise kupadan elendi. Maçın skoru Adana Demirspor iki, Elazığspor sıfır.